Edinespor'un ilk yıllarında kadrosunda top koşturan Zeynel Selçuk'u kulüp yönetimi ve spor camiası da son yolculuğunda yalnız bırakmadı.
Allahu Ekber.
birinci Murat Mahallesi'ndeki evlerinde gerçekleşen olayda hayatlarını kaybeden Selçuk çifti için cenaze töreni düzenlendi. Şükrüpaşa Mahallesi'ndeki Lala Şahin Paşa Camii'nde öğle namazının ardından kılınan cenaze namazına Selçuk çiftinin dost ve yakınlarının yanı sıra spor camiasından çok sayıda kişi katıldı. Selçuk çiftinin oğlu Cem Selçuk'un taziyeleri kabul ettiği törende yaşlı çiftin sevenleri gözyaşlarına hakim olamadı. Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Selçuk Çakır ve Edirnespor Kulüp Başkanı Savaş Üner'in de katıldığı cenaze öğle namazının ardından kılındı. Yaşlı çift kılınan cenaze namazından sonra Yenişehir Mezarlığı'nda toprağa verildi.